Herkese merhaba. Bu videoda Loomina Legacy'ye yeni gelen ne Luminite Event ya da direktmen Park. Büyük ihtimalle bu event geçen senekiyle aynı olur. Yani geçen sene ne vardı? Gökkuşağı Lumin'leri, tenis, o sonra Lumalda'nın olduğu bir tane tren, bir de meteorlar vardı. Bu kadardı. Güzel kıyafet. Tamam, sen de varsın. Bir de bu eventin böyle ortasındayken Sword Burst getirse olur. Çünkü baksana burada kocaman kristaller var. Tabi bunlar geçen sene de vardı. Tenis yeri de aynı mı bari? Bu ne lan? Bu direktmen yeni bir Lumion mu yoksa ne bu? Sen ne satıyorsun? Güzel. Beleşten. Bakayım. Bir tane Seyit de iyi. Ve bunlar da iyi. Peki bu neyin nesi? Her neyse daha sonra öğrenirim bir şekilde. Çok hızlı oldu. Tamam, bilet ve çiçek olarak iki tane ayrı para var. Ve bununla vuruyorum. Sıkıntı yok. At bana. Oo. Dağ gibi Lumion'u buraya yıkmışlar ya. Sword Burst'u direktmen buraya getirseler ya da hemen yanına. Ve buna Sword Burst gelse. Neden olmasın yani, efsanevi. Bir öncekinde de buradan meteorlar alınabiliyordu derken evet, burada meteorlar alınabiliyor. Vare bile çıktı. Buraya yeni Loomian eklemediler mi?
<laughs> Tipe bak. Kafasını sallıyor. Bir de bir tane çiçekli kolyesi var. Sen evleştiğin zaman ne olacaksın? Bir sürahinin içinde mi olacaksın? Şimdi elektrik diski ve sana özellikle isim vereceğim. Senin adın oldukça iyi bir isim. Lumi'yi yakalayınca da XP veriyor muydu? Daha önceden böyle bir şey var mıydı yoksa bu yeni mi eklendi? Tamam, yakalarım seni, hiç sıkıntı değil. Ve 21 seviye mi? Nasıl? Sen efsanevisin yani, 21 seviyede çıkmak birazcık ayıp olmuyor mu? Az önce bardağın içinde bulduğum yılan zaten 18 seviyeydi. Sen büyük ihtimalle ya normal ya da normal karanlık türündesin. Kopyacı sen şimdi bir gitsen. Tamamen emin olmak için bunu yapıyorum. Ve sen buna hasar versen.
Güzel gözüküyor. Animasyonları akıcı. Sadece normal filmlemiş, tamam mı? Tüm disklerimi tazeledim. Güzel. Ve bunun animasyonu neden bu kadar çok oynak? Şimdi bu ne? Sen evrim geçirmişsin direktmen. Kelebekten bir güveye dönüşmüşsün. Ve çok güzel olmuşsun. Ama bir öncekinin sade kelebek halini seviyordum. Mesela en küçüğü nasıl oldu? Bu tipsiz olmuş. Vampire benzemiş. Bu hala aynı. Sadece animasyonu daha akıcı olmuş. Ve bu hala aynı. Üvey evlat bu. Bu da bir farklı gözüküyor. Havalı. Daha oynak animasyonlu. Ve şimdi o nerede? Aa. Bu hala aynı. Bunun animasyona baksana. Oldukça güzel. Umarım bu kod hala çalışıyordur. İyi çalışıyormuş. Kod ayın 13'ünde bitecek diye yazıyordu. Ben kodu ayın 13'ünde yazıyorum. Harika bir avatar.
Sarı. Tosunum sen gel buraya. Tosun uyuma. Vur ondan sonra uyuyorsan uyu. En azından dediğim yaptı. Oo, sadece polen biliyor. Ne varsa Tosun'a atıyor. Hani seviyesi düşük. Biliyorum. Hani efsanevi de değil. Bunu biliyorum. Ama yine bunu yapıp işi sağlam alıp tekrar etmek istiyorum. Gel. Şu an var ya gerçekten de bir ördeğe benziyor. Ben Roblox'un sesini mi kıstım? Niye ses gelmiyor amına koyayım? Bir gün internetim olmadığı zaman galerimi baştan aşağı bir gözden geçireceğim. Bütün gereksiz şeyleri sileceğim. Az önce videoyu kaydettim. Kaydettiklerim galeriye gelmedi. Neden? Çünkü hafızada yer yok. Şimdi az önce ne yaptım diye soracak olursanız, buradan direktmen efsanevi bir Loomian çağırıyorsun ve onunla savaşıyorsun. Bu toplanan ay çiçekleri de bunun için. Bak gökyüzünden kutsayarak iniyor. Bunu yakaladım işte. Bir tane de bunun sarısından çıktı. Bir de 3 tane 300 tane tenis bileti toplayıp bunu aldım. Artık buranın kovboyu benim. Yiha! Bunun yukarı aşağı gitmesi güzel. Bir de kuyruğu çok esnek ya. Ayrı bir hava katıyor. Bir de bu tenis kısımları oldukça eğlenceliydi. Yanlışlıkla bug bile yaptım. Ama boşa gittiler. Sen ciddi misin? Benim takımdaki NPC'lere bak. Top gelirken dümdüz bekliyorlar. Karşı takımdaki NPC'ler top gelirken toptan kaçıyor. Tenis bayağı güzelmiş. Bam. Bu kadar yeter. Ne yani? Bardak evrimleştiği zaman bu mu olacak? Harika. Hem de gerçekten. Baksana, bardağını eline almış, pipeti şemsiyesini ağzına almış, güneş gözlüğünü çekmiş. Havai gömleğini giymiş. Sadece çiçekler olsa bir de kırmızı olsa Büyük Baba Max'in gömleği olacak. O kıvamda gömlek. Bir de ben serinlemek için en iyi yer.
Ve mor Cosmiore. Ne ölmesi kardeşim, sadece birazcık dinleniyorum, hepsi bu. Oha! Pozumu niye bozdunuz? Tam da resmini çekecektim. Beni korumak için kendini feda etti. <laughs> Dönerek geliyor. O hangi Lumi? Ateş. Gözlerinden birisine benzettim. Eğer oysa güzel kostüm. Evet, güzel olmuş. Küçük hali güzel bir kertenkele, büyük hali büyük bir kertenkele, orta hali obez bir kertenkele. Şimdi ise top oldu. Turuncu. Lastikten daha mı hızlı? 17 seviye bulunuyor. Bunu alsam teker. Yeşil.
Ne habersin? Güzel. Swordverse eklenmedi mi? Hani ne bileyim, zaten oyunda taze taze. Yeni düştü. Oyunda zaten birkaç tanecik Swordverse var. İnsan bir tane eklerdi. Oyunu yine bug'a soktum. Burada hem başkalarını izleyebiliyorum. Hem de eyvah, kontrolü kaybettim ama anlıyorsunuz işte. Ben topa vurmadım. Top bana vurdu. Lan! Neyse, ben buraya gelip düzgünce tenis oynamak istiyorum. Sonuç? Top beni dövüyor. Top beni uçuruyor. Top bana geliyor, kırmızı olmuyor. Bir sonuç daha artık görünmezim. Ha bak, burada dursam direktmen top bana gelirse. Yani biraz kötü oldu ama olsun. Top önüme gelirse diye en köşeye geçiyorum ben. Adam önüme geçiyor. Ben nasıl göreceğim ki zaten kendimi göremiyorum. Top bana gelirken kırmızı olmuyor zaten. Ben direkt böyle gireyim. <gasps> O aslında ben miydim? Flama olarak ayçiçeği yerine başka bir şey de yapılabilirmiş aslında. Daha uyumlu. Mesela rengarenk bir şey, ne bileyim. Bu adamın tipini değiştirmişler. Daha önceden daha normaldi. Daha sakin birisiydi. Bulsa dövecekmiş gibi bakıyor, baksana. Öfkeli. Ne oluyor? Küçük hali hala aynı gibi diyeceğim de şimdi 4 ayak üzerine geliyor. Ne oluyor? Dur bir götürmeyin. 2 saniye durun da bir şeye bakayım. Biraz güzel mi oldu desem yoksa neden koşarken sağa doğru sola doğru bakarak koşuyor? Dur. Onun perspektifine geçersem sağ oluyor. Yani koşarken neden sağa doğru kafasını çevirerek koşuyor bu? Lan bırak! Bunu ağzının içi hep yeşil miydi yoksa sonradan mı yeşil oldu? Şuna bak. Oltayı taşırken zorlanıyor.
Hı. Arkadan takip etme şekli güzel. Ve bu yeni animasyonda tatlı. Gerçekten de tatlı. Herhalde bu adamlar 5 ya da 6 güncelleme sonra... Ulan bırak! Bütün eski Loomian'ların animasyonlarını yenilemeyi düşünüyorlar ve yenileyerek tamamlamayı düşünüyorlar herhalde. Aradığım adam geldi. Bir de gerçekten adam. Dur bekle. Meskin cinsiyeti mi vardı? Her neyse şimdi ona kafamı yormayacağım. Hala görünmesin. Adamı görüyor mu bak. Oha. Her neyse. Adamı görüyor mu bak. Çekmiş gözlüğünü. Çekmiş. O da görünmez oldu. Almış küreğini, küreklerini, kafasına kum bile almış. Adam kumunu yanında taşıyor. Tatil yapmaya gelmiş. Bir de bunun animasyonları oynak. Düşünsenize sonraki güncellemede miskin animasyonu direktmen bu yapıyorlar. Eğer bu yaparsalar iyi olmaz. Çünkü hani havası söner. Gerçekten buradaki resmi de güzel. Şapka. Bu bir şapkaymış. Bakayım. Çekmiş üzerine gömleği. Gözlüğüyle birlikte mutlu mutlu sırıtıyor. Lan yine mi? Bırak. Ama olmadı bu şimdi. Yani baksana. Burada bu ne kadar karizmatik bir şeyde duruyor. Ben bunu arkama alınca neden normal oluyor ki? Kim evrimleşiyor? İsmine bakmadım. Bardak mı evrimleşiyor acaba?
Kocaman oldu ve bardak evrimleşmedi. Bir senin hayır derdim. Sen evrimleş. Tuhaf bir böceğe benzedi. Ama kendi etrafını dönüyor. Ha bak bardak evrimleşmiş, ne güzel. Güzel. Tohum halini daha çok sevdim. Bir de abi görüyormuş koca adamı. Benim kadar. Hatta benden daha büyük. Bulumian bir tanıkıymış. Hızlı evrimleş de şu süre bitmeden hemen bir maç daha yapayım. Kuyruğu az önceki küçük halinin iki katı oldu. Ne büyük kuyruk o. Şimdi son 20 saniyeden. Senin türün değişti mi? Karanlık oldu mu yoksa hala sadece normal? Bir yürüsene bir. Bak. Kuyruğu kendisi kadar. Kuyruğunun üstünde dursa var ya benim iki katım olur. Yani bak. Görüyorsunuz değil mi? Kuyruk neredeyse kendisi kadar. Şimdi sen tamamen evrimleştiğin zaman senin kafan kahverengi mi olacak yoksa sarı mı olacak? Ya da direktmen kafan kahverengi mi olacak ve yaprakların mı sarı olacak? Nasıl olacak? İkisi de oldu ve çok güzel oldu.
Harika. Çok güzel. Bunu da mı ben seçiyorum? Hata iyi olsun yeter. Adam yürürken mitoz bölünmesi yaşıyor.